Şu kavşakta bir yanla ya. Yanlı mı? Yanla tabii ya. Yavaş kral. Allah'ın seveyim Yürü! Ticari, Aman abi. <laughs> Bu ticerler de yani başa bela kardeşim. Allah'ın ölürü. Allah'ın ölürü. Bir de konu bak. Arkadaşlar yakaladık. Yakaladık arkadaşlar. Göçmen, göçmen, göçmendeyiz. Arkadaşlar göçmen kavşağında yakaladık arkadaşın. <laughs> Takı çıkaran da arkadaş. <laughs> Aa baban içeride arabayı kurtarsın. Takı arkadaş. Tamam baba. Tamam baba. baba. hayır.